Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar aspir bitkisini ilaçlıyoruz. Tam çiçeğe gelme döneminde. Yeni yeni çiçekleniyor. Bazı yerlerinde sarı sarı açmış çiçekleri. Sinek ilacı ve böcek ilacı atıyoruz. Yoksa sinek ve böcekler o tomurcuğunu içini yiyorlar. Ve bize hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Bu ilaçlamayı yapmak mecburi. Ben ikinci defa ilaç atıyorum. Sinek çok olduğundan dolayı. Eğer ki bu ilacı atmazsanız bitki kırılır diye traktörün içine gireceğimiz için, şimdi bitkide zarar gören yerler var. Bitki kırılır diye girmezseniz bu sefer de hiç ürün alamazsınız. Yapmış olduğunuz emeğinizin tamamı boşa gider. O yüzden mecburi olarak bu ilacı atacağız arkadaşlar. Kocaman 70-80 santimlik bitki. Biraz zor oluyor. İnsanın zoruna gidiyor ama yapacak hiçbir şey yok. Bunu atmazsak ürün alamayacağız. Evet, ikinci viteste 15 gaz. Şuralara kum bastı. Kum fırtınası olmuştu ektiğimiz dönemde. Daha farklı gelişmeler olduğu zaman da sizlerle gene paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler.